Edebiyatının genel özelliklerini biliyor musun arkadaşım? Hadi gel anlatıyorum. Halk edebiyatı denildiğinde daha somut bir edebiyat aklımıza gelsin. Toplum için sanatın yapıldığı bir edebiyat düşün. Dili nasıldır o zaman? Tabii ki sade, açık, anlaşılır bir dil kullanılmıştır. Ölçü olarak milli ölçümüz yani hece ölçüsü kullanılmıştır. Az da olsa aruz ölçüsünün kullanıldığını söyleyebiliriz. Nazım birimi dörtlükler ağırlıktadır. Onun dışında kafiye redif olarak baktığımızda daha çok yarım kafiye ve cinaslı kafiye kullanılmıştır. Söz sanatları divandaki kadar ağır değildir. Daha böyle e, benzetmeler, kişileştirmeler, mübalağa yani abartma söz sanatları gibi daha kolay bulunabilen söz sanatları kullanılmıştır. Onun dışında halk edebiyatında e, şiirler hangi defteri, hangi defterde toplanılmıştır? Cönk adı verilen defterlerde toplanılmıştır. Bu da çok önemli. Konu olarak tabii ki aşk var mı? Aşk her zaman var demiştik arkadaşım. Aşk, ayrılık, özlem, hasret, e, onun dışında ölüm gibi konular ağırlıkta yazılmıştır diyebiliriz. Bu dönemde özellikle kahramanlık üzerine yazan e, şairlerimiz Dadaloğlu ve Köroğlu olmuştur. Aşk üzerine güzellemeleriyle ünlü olan Karacaoğlan vardır. Bu şairlerimizi asla unutmanı istemiyorum. yirminci yüzyılın en önemli halk aşığı da Aşık Veysel Şatıroğlu'dur. Peki sen başka neler eklemek istersin? Yorumlarda buluşalım.